Kreatin yakın zamana kadar bizim böyle kuşkuyla baktığımız bir maddeydi. Yani kreatinin kas yapımını değil de kasların ürettiği enerji miktarını arttırdığını biliyorduk. İstersen biraz başa da döneyim.
Lütfen.
Krea et demek.
Hı hı.
Kreatin etin yapımcılarından biri, oradan geliyor. Kreatin monohidrat tüketilen kişi, tüketen kişilerin gerçekten egzersiz yapmaları halinde kas güçlerinde de, kas görüntü ve miktarında da, yani kasının hacminde hem de gücünde artış oluyor. Bu çok net.
Hı hı.
Yani kas fibrillerinin tip bir dediğimiz fibrillerde de, tip iki dediğimiz fibrillerde de kreatin monohidrat artışı ve monohidrat olması şart. İki, kreatin yeni bir numarası çıktı. Belleğe iyi geliyor. Bir numara da arkadan geldi, depresyona iyi geliyor. Dolayısıyla yaşlanan kişilerde kas kaybını önlemek istiyorsanız, bellek kaybına, depresyon problemine de bir çözüm de üreteceği için kreatini bir artık longevity ürünü gibi kreatin monohidratı algılamaya başladık. Ben şahsen bu nedenle kendim kullanmaya da başladım kreatin monohidratı.
Ne kadar mesela günde almalıyız?
bir ila üç gram arasında değiştiriyorum ben. Egzersiz yapıp kas büyütmek isteyenlerin, benim öyle bir hevesim yok. beş grama kadar günde maksimum çıkmaları mümkün.